Yeni isim açıklandı. Yeni teknik direktörümüz İrfan Buz açıklaması geldi Giresunspor'dan ve şöyle devam etti açıklama. Kulübümüz futbol A takım teknik direktörlük görevi için Sayın İrfan Buz'la anlaşma sağlamıştır. Kendisine ve ekibine camiamıza hoş geldin diyor. Çotanak arma altında başarılar diliyoruz demiş. Tabii Giresunspor'un İrfan Buz'dan beklentisi ne? Şu zor durumdan çıkıp Süper Lig'de kalma görevi mi veriliyor İrfan Buz'a? Yoksa sonuç ne olursa olsun, senaryo ne olursa olsun önümüzdeki sezonun planlamasını da mı beraber yapalım dendi. Bu önemli çünkü İrfan Buz'la 4-5 tane canlı yayın programı yapma fırsatım oldu. Uzun uzun sohbet etme fırsatımız da oldu. Avrupa'yı çok takip eden, çok oyuncu inceleyen, çok oyuncu bakan bir teknik adam. O yüzden muhtemelen kafasında bazı projeler de vardır ama o projeleri yapabilecek zaman tanıyor mu Giresunspor? Yoksa kısa vadede hemen çözümü bekliyor teknik adamdan? Bu sorunun cevabı da önemli gibi.
Evet. Başarabilir mi? O zaman ben sana sorayım. Yani çok kısa süre var. Bu tipte bir tek direktör mü? Ha, itfaiye, İngilizlerin itfaiye dediği, Almanların can kurtaran dediği o tipte bir tek direktör mü? Sezonun son bölümünde gelip takımı ligde tutmayı başaracak tipte bir tek direktör mü İrfan Buz sence? Yoksa uzun vadeli planlamaya mı ihtiyacı var?
Ben ikinci seçenekten yanayım. İrfan Buz'un biraz daha zamanla iyi bir takım ortaya oluşturacağı. Çünkü kafasında bir oyun yapısı var. Günü kurtarmaya bakan bir teknik adam değil. O yüzden ben zamana ihtiyacı olur diye düşünüyorum ama futbol bu, belli olmaz.
Şimdi Giresunspor Fenerbahçe ile oynayacak içeride. Pazar günü. Sonra çok enteresan. Fikstürde Hatay'la Gaziantep peş peşe geliyor. Giresun'un fikstüründe. 23 gün maçı yok Giresunspor'un. 7 Mayıs'ta Fenerbahçe ile oynadıktan sonra tahminen tabii ki henüz açıklanmadı 36.
Hı hı.
hafta fikstürü ama tahminen hani 28 Mayıs'tan sonraki hafta içi oynanacağını düşünürsek 23-24 gün maçı yok. Bu sefer de içeri Trabzonspor'la oynayacak. Yani sıradaki iki maçı içeride Fenerbahçe, içeri Trabzonspor, sonra direkt rakibi Ümraniye deplasmanı, sonra içeride Antalya.
4 maç oynayacak.
4 maç oynayacak. 3'ü iç sahada Fenerbahçe, Trabzon, Antalya. Biri İstanbul'da Ümraniye maçı. Enteresan bir görev. Şeye çok benziyor ya. Allardyce dün attı imzayı.
Sam Allardyce.
Sam Allardyce zaten konuşacağız. 4 maçı var tam. Leeds'in de 4 maçı var. Giresun'da 4 maçı var. Sıradaki maçı Manchester City. Allardyce'ın. İrfan Buz'un sıradaki maçı Fenerbahçe. Hani zirve yarışçıları. Hatta şu an City lider galiba. Dünkü sonuçta lider konuma geldi.
Hı hı. Evet.
Enteresan bir şekilde benziyor. Tabii Allardyce o itfaiye tipi, can kurtaran tipi tek direktör. Çünkü daha önce West Bromwich dışında, dün ben yanlış söyledim. Dün hiç küme düşürme, hiçbir takımı küme düşürme dedim. Özür diliyorum ve düzeltiyorum. West Brom'u düşürdü ama onun dışında hiçbir takımı küme düşürmedi. İtfaiye tipi tek direktör Allardyce. İrfan Buz bakalım ne yapacak Giresunspor'da.
Alınacak, hükmen alınacak bir 6 puanı var ve oynanacak olan 4 karşılaşma ligde kalmak için mücadelesini sürdürecek Giresunspor.